Türkiye'de ara seçimler, genel seçimlerin arasına mahalli seçimler konur. Amerika'da da ara seçim konur. Ara seçimlerde Amerika'daki kongrenin 1/3'ü yenilenir. Ve 1/3'lük yenilenme bir sonraki iktidarın kokusunu getirir. Yani Temsilciler Meclisi'nde Senato değişmez. Senato AMERİKA'NIN derin meclisidir. Soylulardan oluşur. Yani İngilizlerin Lordlar Kamarası'na benzer. Oradakiler de lordtur zaten. Eski İngiliz hanedanlarının prensleri, temsilcileri filandır. Temsilciler Meclisi değişir. Senato değişmez. Genel adı kongre. Kongrenin alt milletvekili, Avam Kamarası değişir. Lordlar Kamarası, Senato. Avam Kamarası, Halk Meclisi, Temsilciler Meclisi. O eğer Temsilciler Meclisi'nde demokrat sayı çoğaltılırsa bin yılcılar iktidara geliyor demektir. Yüzyılcı milletvekili, cumhuriyetçiler çoğaltılırsa Cumhuriyetçiler, devlet cumhuriyetçilere önümüzdeki seçimde, yani 2 sene sonra iktidarı verecek anlamına gelir. Aynısı Türkiye'dedir. Mahalli seçimlerde devlet kararını verir. Mahalli seçimlerde devlet kararını verdi. Bir önceki mahalli seçimlerde 4 sene evvel devlet kararını verdi. Ne dedi devlet? Dur bakalım şunları bir deneyelim. Mahalli seçimlerde İstanbul ve Ankara'yı onlara verdi. Dur bakalım şunları bir deneyelim diye. Bu denemeden başarılı çıksalardı şimdi devlet derdi ki tamam, bunlar devletle tanıştı. Devlet nasıl yönetilir anladı. Devlet adamı oldular. Bunlara devleti bir 4 sene bir verelim bakalım. Yani 10 sene daha doğrusu. 5 artı 5'in ilk 5'ini bir verelim bir bakalım. Mahalli seçimlerden başarılı çıktılar denir, der devlet. Demek için İstanbul'u ve Ankara'yı bile isteye verdi devlet. Erdoğan verdi. Daha doğrusu devletin de görünen yüzü olarak Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin Tandoğan planının parçasıdır bu. Bir verelim. Ya 15'ten beri biz bu 20 senedir buradayız. Bir verelim bakalım. Devleti sevecekler mi? Devletle olan kavgaları bitecek mi? Devlet adamı olacaklar mı? Devleti anlayacaklar mı? Devletlerine sahip çıkmaları gerektiği fikri akıllarına oturacak mı? Belediyelerde bir deneyelim görelim. Denediler.
İmtihan başarısız geçti. Yani devlet onlara yok bunlar daha ham dedi, ham. Pişmemiş. O nedenle bu seçimde devlette, mahalli seçimlerde kanaatimiz o ki Allah bilir. MHP'ye sıra geldi. Dur bakalım bir MHP'yi deneyelim diyecek. Kim? Devlet adına Devlet Bahçeli ve Erdoğan. Bakalım bizim kadrolarımız MHP'ye vereceğimiz iktidarda daha çok milliyetçi yanı ağır basan başkanların belediyelere oturma ihtimalinin altını çizelim. Cumhur İttifakı'nın adaylarındaki özelliği söylüyoruz. Ha, bir bakalım bu ülkücüler yine vurdum kırdım yapacaklar mı? Yoksa adam akıllı devlet gibi, devlet adamı gibi yönetecekler mi? Ha, görmediler mi devlet adamı gibi yönetmesini MHP'lilerin? Görmediler daha. Görmedi, devlet görmedi. Daha doğrusu gördü de işte yani kopan, ayrılan ülkücüler gitti altılı masaya ortak oldu. Dedi ki yanlış yaptılar bunlar. Yarın şimdi biz bunlara iktidara verdiğimizde oraya gidenler gelip partiye yeniden girip yeniden sızıp o anlamda bir görünmez iktidar mı oluşturacaklar? Yoksa Devlet Bahçeli'nin etrafında duran insanlar manasında Cumhur İttifakı'na sadık, Cumhurbaşkanı'na sadık, devletinin yanında bir iktidar mı oluşturacaklar? Onu bilemiyoruz diyor devlet. O nedenle ülkücüleri başkanlık koltuğunda görebiliriz. Ülkücü artık ülkücü yahut da İslamcı değil. Cumhur İttifakı paradigmasında insanlar ama geçmişinde ülkücülüğü olmuş insanlar. İslamcıdan çok ülkücü olmuş insanların başkan olma ihtimallerinin yüksek olduğunu, böylece devlet bir testten geçireceğini onları ve arkasından da iktidarı 2018'de vereceğini veya vermeyeceğinin denemesini bu seçim itibariyle masasının üstünde, dosyasında tutuyordu devlet, onu pratize edecek.